Bekle.
TikTok aslında mükemmel bir uygulamaydı. Dünyanın dört bir yanından insanlar bir araya gelir ve kendi özgün içeriklerini paylaşırlardı. Ama zamanla işler değişti ve artık TikTok'ta sanal dilencilik çağı başladı. Bu durum öylesine popüler bir hal aldı ki bu videoyu gören sen hemen tıkladın. Merak etme, hata yapmadın. Ama aynısını onlar için söyleyemeyeceğim. Onlar kim mi?
Bir yat vurun gelsin 5.5.
<laughs>
Bir yatı vurun gelsin ya. Delireceğim, bir yatı vurun.
Sana kötü bir haberim var. Sen zaten delirmişsin.
Oğlum cidden mi ya?
Sen zaten dedim.
10 milyon nerede? 10 milyar nerede? Ne oluyor?
<laughs> Çok iyi. Kim lan bu çocuk?
Allah'ım ya.
<laughs> Hayata karşı bakış açım gibi diyorum ya.
Emir sana benziyor lan.
Hayır hayır, Şafak'a benziyor.
Bu Emir'in olma ihtimali var gibi de saçtan kaybediyor.
Yayın 4K, şaka mı bu? Şaka mı bu? İzzet!
İzzet kim oğlum?
O kız o kız.
İzzet!
İzzet bacını
Hocası falan herhalde.
Ne oluyor? Kafayı yedim artık.
<laughs>
Gerçekten kafayı yedim. Neler oluyor?
Bu sürekli deli oldum, kafayı yedim, çıldırdım yapısını herhalde rezilliklerini gizlemek için kullanıyorlar. Ama fayda etmiyor. Tabii ki de arkadaşa bir söylemde bulunmuyorum. Arkadaş zaten söylememe <laughs> gerek
Mua gibi mi? Mua'nın benim izleyicim çıkması ve benim de Mua'yı izlerken Mua'nın bunu bilmemesi, Mua beni izlerken benim Mua'yı bilmemem. Nasıl? Düşün. Mua ile yakında bir PUBG'miz var ha bu arada. Mua'yı bilenler de harbi oldur. Bak Mua Vol 43, Vol 44 gelmiyor abi. Onu söyleyeyim ben size. Bir bilginiz olsun. Öyle de bir olay var ama evet.
Abi tam başlamasının tam zamanı aslında.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Mehmet'in şu an yapması gerekeni TikTok'a girmesi gerekiyor. <laughs> Sadece bunlar bak siktir etsin o bekleyi o bekleyi. TikTok 1 2 3 4 5 6. Mua kral kral. Mua.
Fena olur abi ya.
Mua var ya. Mua kimdir? Yazın bulun abi. Mehmet Uygar Aksu mükemmel bir şey. Bir sene, 1,5 sene beni takip ediyormuş bu abi. Haberimiz yok. Geçen gün videosuna rast geldim. Dedim ne yapıyor acaba, girip bakayım profil senin onu takip etti yazıyor. Ve bunu takipteydim ama mantıksız bir şekilde takipimde yok. Mesaj gönderden gördüm.
yok. Bu arkadaş gayet başarılı, gayet iyi bir insan. İzlemeye <laughs> devam.
Kraldır ama.
Ay, ay senin. Ay senin.
O ne lan?
Selim 200 tane, 270 tane TikTok.
Selim ne yapıyorsun amına?
Selim bu lan. Ay yeter! Simit atıyorum.
Emir abi sen.
Simit atıyorum.
Ben bu Sasuke engelliyorum abi bu arada. Uğraşamamış.
Simit atıyorum.
Simit atıyorum.
Emre abi tamam anladım.
Simit atıyorum.
Abi ne zaman bitecek diye.
Simit atıyorum. Simit atıyorum.
Abi bitmiyor abi.
<laughs> Şafak sus artık.
<laughs> Şafak sus artık. Güzel.
Bu ne abi?
Oğlum sinirlerim bozuldu ya.
Yeter. Yeter abi.
Ne oldu lan? Bayağı beter.
Abi o ne ya?
Bak TikTokçulara ben böyle kaydıkça bir de böyle şeylerin çıkması var ya, beni bir daha böyle mutlu ediyor ya, <laughs> yemin ediyorum bak. Bu ne oğlum? Bu ne lan böyle? Kardeş bu ne? Ne lan bu? Lan bunu Greek mrik hiçbir yere kakalayamazsın bunları. Bunlar halis mulis bizden yani. Şu hareketlere bak ya. Bu vallahi bize rezil ediyor bunlar ya. Bunların topluca alıp bir tımarhaneye kapatılması lazım abi. Bunun da gerçekten bizden vergi mergi buna benzer şeyler kesildiğinde abi bunlara gitsin. Anladın mı? Birbirimizi şey yapalım ya, nötrleyelim yani, anladın? Bu dışarıya bir zarar olmayalım. Hep birbirimizi arasında kapatalım. Bunlar değil bunlar. Ne bu kardeş? Bu ne ya? Bu tip ne oğlum? Simit atıyorum ne alaka? Simit atıyorum muhabbetini ben anlamadım. Simit atmak nasıl ya? Cirit atmak gibi mi diyor? Simit atmak. Cirit atmak var bildiğim kadar. Simit atmak ne?
O şey yapıyor herhalde ya. İşte leyleklere simit atıyorum deyip ondan sonra kendini leylek falan yapıyor herhalde.
Ha.
Ben onu anladım yani. Öyle değil mi oğlum? Öyle işte simit atıyorum diyor.
O
Ondan sonra leylek
Oğlum.
daha epik bu arada.
taklidi yapıyor işte. Değil mi? Ha martı lan ne leyleği oğlum hakikaten ya. Leylek nereden geldi?
Yoksa Can Simidi mi acaba suda boğuluyormuş gibi mi yapıyor?
Martı'ya niye gönderme yapıyor? Martı'nın ne suçu var amına koyayım ya burada?
Aa, yaptı ya bak.
Aynen aynen.
Ne yapıyor? Ha, sesi kesildi Sasuke.
Aa, aa. Öyle yapıyor abi.
Senin belanı
Arkadaşlar gördüğünüz yerde uzaklaş.
Ne? Senin gibi güldü ha.
Dilenci olmuş abi.
Senin gibi gülüyor bak.
Ya sana bir şey demeyeceğim.
Harbi mi diyorsun abi?
Her an keşfete çıkıyor ya.
Yayınımız artıyor.
165'ti, 124'e düştü, ne artması?
Keşfettin mi beni? Sonunda keşfettin mi? Keşfet.
Keşfeden aklımı
<laughs>
Sen şaka yapıyorsun.
Ne yapıyor bu? Bir dakika.
Sen şaka yapıyorsun.
Ne? Sasuke sen durdur. Videoyu. Sen kapat abi.
Tamam abi ben çıktım.
Çık 2 dakika gel. 2 dakika sonra gel. Ya
Güzel abi, partner ver çıkarım abi.
Ha 22 bin kişi izliyor abi.
Tamam, hadi.
22 bin amına koyayım. Ben de açayım mememi. Hadi gelin açıyorum mememi ben de ya. Hadi 22 bin de açıyorum mememi. Şu an açıyorum abi. Şu an bak. Bak burada. Bundan büyüktür yemin ederim benim meme. Biraz vücutluyum çünkü, anladın? Oradan kaparız yani. Bak bak bak. Hop. Hadi hadi. Hemen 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 hemen. Hemen. Bu ne ya?
Şey muhabbeti olmuş abi, açacağım açacağım falan muhabbeti olmuş herhalde.
Namus kalmamış abi.
Oğlum yasak normalde ya böyle şeyler aslında.
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
Ne oluyor Sasuke?
Abi.
Sasuke ne yaptı? Sasuke? Sasuke?
Ne var abi ne?
Sen de erkeksin tabi, anladım da yani ne yapıyorsun lan?
Buradan klip milip bir şey alın.
Bu ne oğlum? Bunu atın TikTok'a, Sasuke'yi de rezil edin şurada ya. Ne yapıyorsun lan Sasuke?
Benim ne suçum var abi?
Oğlum Hazır gidiyordu el ayak senin.
Ne yaptım abi?
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
Bak bak. Dur bir daha bir daha bekle. Sasuke iyi izle, iyi izle burayı.
Ne izleyeceğim abi ya?
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
<laughs> Bak gene ses veriyor. Gene ses veriyor. Vallahi çocuğun bug'ını bulduk.
Ben değildim abi.
Oğlum sen nasıl bir sapık bir şerefsizsin ya.
Benim ne suçum var abi ya?
Oğlum önce git bir sünnet ol pezevenk. Naruto! Naruto! Naruto!
Efendim
Sasuke'ye peçete getir çabuk. Seri. Peçete getir hemen Sasuke'ye peçete. Naruto da bak hoşuna gitti, gülüyor şimdi.
Abi benim
Abi geç buraya, boş versene ya.
Sen bir eli ayağı kaybediyorsun. Bir 5 saniye daha uzatayım istersen.
Bir tekrar yapsana abi.
Ben izlemiyorum.
Sen aklımı
Sasuke. Aç aç. Sasuke Miki aç. Miki aç. Miki aç. İzle. Ha, konuş. Ne diyorsun Sasuke?
Hatalar için arkadaşlar.
Bana ne abi ya? Sesine bak ya.
<laughs> Naruto koş abicim.
Abi gerçekten.
Seri peçete. Yoksa sıkıntı. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum bu arada.
Seri peçete getir.
Bu farklı bir level ya.
Ya bu çocuk da <laughs>
Yazık ya, gerçekten çok yazık. Şimdi bir TikTok'a girelim.
Ömer çok teşekkür ederim. Ömer çok teşekkür ederim.
Evet, burada bir konsept oluşmuş arkadaşlar. Herkes sürekli aynı şeyi söylüyor. Mesela bu kız bağırmıyor ama sürekli aynı şeyleri söylüyor. Bağıranlar da hep aynı şeyleri söylüyor. Takip edin arkadaşlar, ne olur takip edin. Takip edin arkadaşlar. Oh delirdim arkadaşlar falan. Burada bir konsept oluşmuş. Hayır almam. Neden alayım?
Neyi alır mısınız?
Bu demek oluyor ki beni izleyen kişilerin gerizekalı olduğu... Hayır almam. Neden alayım?
Anlamadım ben.
Hayır almam.
Şey diyor abi.
Takip al diyor, takip.
Neden?
Alperen'i takip alır mısınız diyor.
Ha.
Chat'inden biri herhalde.
Hayır almam. Neden alayım? Bu demek oluyor ki beni izleyen kişilerin gerizekalı olduğunu biliyorum ve o yüzden hiçbir açıklama yapmadan onları yönlendiriyorum.
Geri zekalı çünkü.
Hediye atanları takip ediyormuş arkadaş. E biz atalım o zaman sana. Mesela ben sana ne alayım? Ben sana buradan bir tane... Neden alıyorum bunu da söyleyeyim bu arkadaşa. Çünkü ben bir geri zekalıyım. Ve enayi olduğumu kabul ediyorum. Şimdi gönderelim parasını. Yükle diyorum buradan.
777 jeton.
En pahalısı hangisi? Hadi yükleyelim bakalım. Şöyle bir kart bilgilerimi gireyim. Dur bir dakika. Gerçekten tek vasıfları kamera önüne geçip çığlık atmak olan ve insanları aptal yerine koyan bu yayıncılara bağış atacağımı mı düşündünüz? Hayır. Bırakın o işi enayiler üstlensin. Biz bize yakışanı yapalım.
Vay.
Gelin bu bağışı bizim sıcacık yatağımızda rahat bir uyku çekebilmemiz için kar kış demeden terörle savaşan ve bu uğurda can alıp can veren kahraman askerlerimize bağışlayalım. Askerlerimizin yıllardır teröre karşı sürdürdüğü bu mücadeleyi elbette tek başıma bitirmem mümkün değil. Ama ben olmazsam nasıl biz oluruz? Lütfen sahip olduğunuz maddi gücü daha doğru kullanın. Ben ne TikTok'taki bir dilencinin çığlığını ne de oğlunun şehit haberini alan bir annenin çığlığını duymak istiyorum. Peki ya siz ne istiyorsunuz?
Çok kral hareket.
Bayağı iyi abi. Güzel bir sosyal mesaj da vermiş.
Nefes değil miydi o?
Galiba.
Bayağı iyi.
Helal be. Valla böyle bir şey kimse beklemedi ama hakikaten ha.
Çok iyi yapmış çocuk. Çok iyi ayarlamış. İyi iyi. Bu çocuğun beyni var abi. Bu çocuğun kafası var. Güzel. Daha nefes daha işte. 1-2. Güzel hareket. Çok kral hareket. Bayağı iyi bu arada, ben beğendim. Nasıl içerik üretiyor bu çocuk? CS tayfasından galiba. <laughs> Game soru cevap. Bak, <laughs> çocuk da YouTube'un algoritmasını çözmüş. Güzel güzel. Ellerine sağlık bu arada bro. Ondan öncekini Mehmetçiğe yapmıştık. Şimdi sırada bir şey var. Siz söyleyin. O benim dediğim bir tane bu yürüme sıkıntısı olan, hareket etme sıkıntısı olan bir olay var. Onun işte bir aile durumu hiçbir şekilde yok. Bizim buluşmalara falan babası getirdiydi kendisini tekerlekli sandalyede falan. Bir ona var. Onu işte ayarlamaya çalıştık. Hatta biz geçen günlerde konuştuk bu muhabbeti bizim emirlerle falan. Ortaklaşa toplanıp bir gün böyle bir yayın yapıp, yüksek bir meblağ çünkü.
Aynen abi.
Ortaklaşa bir yayında toplanıp bir yayın yapıp 3 saat 4 saat sonra aradan belli bir süre geçtikten sonra işte 2 ayda bir 3 ayda bir gene yapıp, çünkü bir senelik bir tedavi masrafı lazım. Nereye neyin olacağını siz çok düşünmeyin. Onu zaten düşünüyoruz. Ya her şey elimizden, ya bunu aslında bizim değil de devletin bununla bir el atması lazım. Bu özellikle o SMA hastası, bu olaylar, onlar bu kesinlikle devletin el atması gereken olaylar ama işte biz de elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu tarz şeylere. Bakanlıktan falan izin alma gerekiyor, evet, alınıyor. Ben hallediyorum yani onları. Onlardan yana bir sıkıntı yok. Aynen o da bayağı yüksek bir meblağ. İşte o çocuğun meblası da bayağı yüksek. Onu da halledeceğiz. Halledeceğiz. Güzel ama bayağı iyi.